İyi.
Öldüklerinde anasına değil.
İyi. Semaverimiz yanıyor. Çayımızı içelim. Semaverimiz yanıyor. Ankara'nın göbeğinde semaverci Murat Döner'in yapmış olduğu semaver. Bu arada reklamını da yapalım yani Murat Bey. Evet, semaverimiz Vezirköprü yapısı.
Altını seversen severim papadesin.
Murat Döner'in ellerine sağlık. Çok güzel bir semaver. Tez kaynıyor.
Sen başkalarının evde yaptın galiba.
Çok tez kaynıyor. Semaver alırsanız tavsiye ederim.
Yok yok, onların şey var.
Çelik semaver. Altında özellikleri buradan kapatıyorsun, kısıyorsun. Böyle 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 külünü döküyorsun.
Evet.
Vezirköprü
Neyse, şekerin içinde bir kaşık var, ondan geldi.
Murat Döner imalatı. Semaverci Murat Döner.
Böyle oldu. Onlar tabakları bırakıyorum.
Tavsiye ederim. Ben çok memnunum.
Onun içinde onlar geldi. Ben bütün annem bunu bitirdim.
Eline emeğine sağlık gerçekten. Güzel olmuş. Vallahi semaver alırsanız tavsiye ederim yani.
Beş dakikada kaynayan semaver bu mu?
Herkese iyi günler.